Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 6 Nisan Perşembe günü gelecek olan ürünler bizim buraya böyle erken geldi. Ben de sizler için erken paylaşım yapmak istedim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle saklama kapları var. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Master kare saklama kapları 500 milimlik oluyor bunlar. Fiyatları ise 17 lira 50 kuruş. Burada ise 400 milimlik olanı var. Bu da bu şekilde dikdörtgen saklama kabı. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatları ise 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise 1750 milimlik böyle saklama kapları var. Kare saklama kabı olarak geçiyor. Gayet güzel bunlar da bu şekilde. Fiyatları ise bunların da 15 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise yuvarlak dörtlü saklama kapları var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar, dörtlü olarak satılıyor. Şu şekilde göstereyim. Gri tonlarında şöyle tek renk oluyor. Fiyatları ise 30 lira. Bunlar 6 Nisan Perşembe günü gelecek olan ürünler bu şekilde. Evet, burada ise Paşa Bahçe'nin kaseleri de geliyor arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde marmelat kaseleri. Bunların da tane fiyatı 10 lira. Şu şekilde bunlar da şöyle desenlerini de göstereyim. Böyle kalp deseni, gerçekten de bunlar çok güzelmiş. Ne kadarmış şey büyüklüğü göremedim arkadaşlar. Evet, bu şekilde bunlar da 6 Nisan Perşembe günü gelecek olan bir diğer ürün bu şekilde. Evet, burada ise Soli markasının şöyle altılı kaseleri de geliyor. Şu şekilde göstereyim onları da sizlere. Evet, bunlar da fiyatları 45 lira arkadaşlar. Bir de bunların sosluk olanları da gelecek. Onlar da fiyatları 15 lira. Şunlar böyle 45 lira arkadaşlar, altılı olarak satılıyor. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Evet, burada ise böyle kulplu bardaklar var arkadaşlar. Şöyle emojili, gerçekten de bunlar da çok tatlı ve şirinmiş. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 10 lira arkadaşlar. Şöyle arkadaş canlısı. Bunlar da bu şekilde şöyle kendini sev yazılı emojili, gerçekten de çok tatlı ve güzelmiş. Müzik neşelen, farklı farklı bu şekilde yazıları var. Bunların da tane fiyatı 10 lira arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde.
Evet arkadaşlar, burada ise şöyle çelik mataralar da var bu şekilde. Bunların da fiyatları 120 lira arkadaşlar. Bunlar paslanmaz çelik mataralar. Bu şekilde 3 farklı renkleri var. Şöyle bakalım iç kısmına. Evet, bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Şu şekilde 600 milimlik mavi, turuncu ve pembe tonlarında bu şekilde. Fiyatları ise 120 lira. Evet, burada ise detoks matara şöyle şişeleri var. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatları ise 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, şöyle farklı renk tonlarında da var. Şöyle kapak tonları da değişiyor zaten. Şöyle bir de bunu da göstereyim sizlere. Bunlar da böyle gerçekten de çok şık ve güzelmiş. Cam oluyor bir de arkadaşlar bunlar, bilginiz olsun. Bu şekilde. Evet, burada ise şöyle göstereyim. Bunlar da şöyle kapakları açık. Evet, burada ise şöyle 500 milimlik bu şekilde yağlıklar var arkadaşlar. Bunlar püskürtmeli, damlatmaz yağlıklar. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise 16 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde gayet güzelmiş böyle şu şekilde. Evet, burada ise Trend Hobby markasını, pardon, Hobby Life markasının bu şekilde badyaları var. Bunlar böyle süzgeçli oluyor arkadaşlar. 11 litrelik 35'e 35, bunlar 16 santim çapında. Bu da gerçekten de çok büyükmüş. Fiyatları ise 35 lira. Bunlar böyle gri ve pembe tonlarında var. Gerçekten de güzelmiş bunlar da. Evet, burada ise şöyle göstereyim. Hobby Life markasının ikili dikdörtgen bas aç saklama kapları da var. Bunlar da şöyle ikili olarak satılıyor. Fiyatları ise 35 lira arkadaşlar. Şu şekilde de göstereyim. Bunda daha küçük boy. Bu da böyle. Şöyle ikisini sizlere göstermek istiyorum. Sizlere tabii böyle fikir olmuş olur. Bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten de çok güzelmiş. Bir de böyle pembe kapak, böyle pembe tonlarında olanı var. Evet, fiyatları da dediğim gibi 35 lira bir fiyatı var. Evet, burada ise şöyle yumurta kapları var. Yumurta saklama kapları 30'lu olarak satılıyor.
Bunlar da bu şekilde şöyle göstereyim. Hobby Life markasının fiyatları ise bunların da 35 lira arkadaşlar. Bunlar da 6 Nisan Perşembe günü gelecek olan bir diğer ürün. Burada ise kare sızdırmaz saklama kabı var. Bu da bu şekilde Hobby Life markasının fiyatları ise bunun da aynı şekilde 35 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da gerçekten de şöyle dört taraftan kapanıyor. Gerçekten de bu da çok güzelmiş. Şu göstereyim sizlere. Evet, bunların böyle mavi kapakları bu şekilde şeffaf, gayet güzel. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle Polo Chef markasının Tospik granit döküm tava tost makinesi var. Bunun da fiyatı 250 lira arkadaşlar. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde gerçekten de çok güzelmiş. Böyle pratik, gayet güzel. Şöyle Polo Chef markasının şöyle tavası. Bunun da fiyatı 250 lira. Bunlar da 6 Nisan Perşembe günü gelecek olan bir diğer ürün bu şekilde. Evet, bir diğer ürün ise yine Polo Chef markasının şöyle döküm pankek tava var. Bu da 26 santim çapında. Fiyatı ise bunun da şöyle göstereyim. 160 lira arkadaşlar bunun da fiyatı. Evet, bu da çok tatlı, çok güzel arkadaşlar. Şöyle desenler de var üstünde, böyle figürler. Şöyle alt kısmını da göstereyim. Gerçekten de bu da çok güzelmiş. Fiyatı ise 200 pardon 160 lira arkadaşlar. Bu da bu şekilde şöyle yansımasından göstereyim sizlere. Evet, 26 santim çapında gayet güzelmiş bu da. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle sunumluk var. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Bambu sunumluk. Şöyle. Evet, bıçaklarıyla birlikte. Bunun da fiyatı 230 lira arkadaşlar. Bunlar da 6 Nisan Perşembe günü gelecek olan bir diğer ürün bu şekilde. Bu hafta A101'lerde gerçekten de dolu dolu ürünler var. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş sunumluk. Evet, burada ise Paşabahçe'nin şöyle borcamı var. Bu da böyle kasesi. Bunun da fiyatı 60 lira arkadaşlar. Bu da 6 Nisan Perşembe günü gelecek olan bir diğer ürün. Evet, burada ise Rock markasının bu şekilde bıçakları da geliyor. Mevsim serisi şu şekilde. Evet, iki farklı tırtırlı ve sade olanlar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, bu şekilde tırtırlı ve sade böyle. Burası tırtırlı olmayanı var. Gerçekten de çok güzelmiş bunlar. Şöyle hepsinden göstermek istedim sizlere de. Tabi böyle fikir olmuş olur arkadaşlar.
Şöyle. Evet, bu şekilde arkadaşlar, bunlar da gerçekten de çok güzel. İki tırtırlı böyle iki tane de böyle sade göstermek istedim sizlere. Fiyatları ise 13 lira. Bunlar da 6 Nisan Perşembe günü gelecek olan bir diğer ürün. Bunlar da gerçekten de Rock markası da gerçekten de kaliteli ve güzel ürünleri bu şekilde. Evet arkadaşlar, Lake markasının kokulu mumları var. Bu şekilde göstereyim bunları da. Evet, bunların da fiyatları 50 lira. Evet, gerçekten de çok güzel kokuyormuş. Bu şekilde de göstereyim. Bunlar bayağı da ağır arkadaşlar. Evet, hepsinin kokusu farklı. Ben de böyle kokluyorum. Evet, çok güzel de kokuyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunların da dediğim gibi fiyatları 50 lira. Bunlar da 6 Nisan Perşembe günü gelecek olan bir diğer ürün bu şekilde. Evet, burada ise Kiwi markasının akıllı buharlı ütüsü var. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise bunun da 400 lira arkadaşlar. 3000 voltluk. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde bir ütü. Gerçekten de kaliteli ve güzelmiş. Ağır bir de şöyle fonksiyonları da var. Su püskürtme, diğer fonksiyonları şöyle gerçekten de çok güzel. Ben çok beğendim. Fiyatı ise dediğim gibi 400 lira bir fiyatı var. Bunlar 6 Nisan Perşembe günü gelecek olan ürün bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu hafta bebek ürünleri de geliyor. Bu şekilde bunlar da maşara. Fiyatı ise bunun 12 lira arkadaşlar. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Şirin bu şekilde bunlar böyle geliyor. Burada ise çocuk banyo kovası geliyor. Onu da şöyle bir tanesini çıkarıp göstermek istiyorum sizlere. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. Evet, bu da fiyatı 40 lira arkadaşlar. Şöyle sap renkleri değişiyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu şekilde tane fiyatı 40 lira. Bunlar da gerçekten de bayağı büyük ve güzelmiş bu şekilde. Evet, burada ise kavanoz mamaları var. Bunlar da fiyatları 10 lira. Şöyle farklı renk seçenekleri de var. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, bunlar böyle kırmızı, yeşil renk tonlarında var. Evet, bunların da fiyatları 10 lira arkadaşlar. Bunlar 200 milimlik bu şekilde. Evet, burada ise çatal kaşık seti var çocuklar için. Bunlar da bu şekilde. Fiyatları ise 20 lira arkadaşlar. Bunlar da şu şekilde 2-3 farklı renkleri var. Şöyle göstereyim. Bir de böyle pembe tonlarında olanı var. Onu da göstereyim sizlere. Evet, bunlar gerçekten de çok güzelmiş arkadaşlar. Fiyatları ise 20 lira. Bunlar da çocuk ürünleri bu hafta dolu dolu.
Evet, burada ise çocuk sandalyesi şey var. Taburesi arkadaşlar, bu da şöyle göstereyim. Evet, böyle farklı renkleri var. Şu şekilde arkadaşlar, bir de böyle kız ve erkek çocukları için Spider-Man'li ve diğer ürünler. Bunların da fiyatları 25 lira. Evet, burada ise çocuk penye lastikli çarşaflar da geliyor arkadaşlar. Bu şekilde bebek ürünleri de bu hafta dolu dolu. Şöyle göstereyim. Evet, böyle beyaz renkleri de var. Şöyle göstereyim. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları 50 lira. Evet, burada ise penye bebek battaniyesi var. Bu da 80'e 80. Bu şekilde fiyatları ise bunların da 60 lira arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Burada ise Müs'ün omuz bezleri var. Bunu şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Fiyatlar tabi değişiyor. Bu hafta bebek ürünleri de dolu dolu. Şöyle biraz karışık arkadaşlar ama şöyle çıt çıtlar var. Şöyle yarım kollu. Bu şekilde sıfır kollu ürünler de geliyor. Bebek ürünleri bu hafta dolu dolu. Bunlar da bu şekilde fiyatlarında 80'den başlıyor. Evet, bu şekilde de pijama takımları var. Bakalım başka şöyle elbiseler var. Şu pijamalar, çizgili kazaklar var arkadaşlar. Fiyatlarını göremedim ama şöyle sizlere göstermek istedim. Bu şekilde bunlar bebek ürünleri. Evet arkadaşlar, burada ise dediğim gibi bebek ürünleri dolu dolu. Şöyle kundak banyo havlusu var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar 75'e 75, fiyat ise 50 lira. Evet, burada ise şöyle triko yelekler var. Şöyle bebekler için, bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Şöyle göstereyim. Dofi markasının, bunların da fiyatları 42 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise ikili yarım kollu çırçırtlı body'ler var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise bunların 50 lira arkadaşlar. Böyle açık olanı da var şu şekilde. Evet, bu şekilde. Burada ise böyle bebek takımları var üçlü olarak. Bunların da fiyatları 80 lira. Bunlar da gerçekten de güzelmiş. Başka bakalım. Önlükler vardı. Şöyle önlükleri de göstereyim. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle dondurmalık var. Lav markasının bu şekilde. Bunların da fiyatları 10 lira arkadaşlar. Burada ise çizgili Lav markasının şöyle tatlı kaseleri var. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatları ise 7 lira arkadaşlar. Burada ise çizgili meşrubat bardakları var. Bunlar da 490 cc çapında iki farklı Renk seçeneği de var. Şu şekilde de renk seçenekleri. Fiyatları ise 17 lira. Burada ise kupa bardakları var. Bu da şöyle Kütahya porselenin. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatları ise 25 lira arkadaşlar. Evet, burada ise yaldızlı şöyle kahve yanı bardaklar var. Bunlar da bu şekilde gerçekten de çok güzelmiş. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 8 lira. Bunlar da burada ise La markasının desenli şöyle meşrubat bardakları var. 520 cc çapında. Fiyatları ise 17 lira 50 kuruş. Evet, burada ise borosikat bardak cam kupalar var. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Isıya dayanıklı. Fiyatları ise 20 lira bir fiyatı var. Burada ise yazılı borosikat kulplu bardakları var. Bunlar da bu şekilde. Fiyatları ise 20 lira. Şöyle farklı desenleri de var. Şöyle göstereyim. Bunlar gerçekten de çok güzelmiş. Evet, ölçülü su bardağı var arkadaşlar. Bu şekilde. Bunlar 200 milimlik, fiyatları ise 6 lira bir fiyatı var. Burada ise renkli bardaklar var. Şu şekilde. Bunlar da boyalı, gayet güzelmiş. Fiyatları ise 20 lira. Evet, burada ise şöyle göstereyim, yine bardaklar var. Bunların da fiyatları aynı şekilde 20 lira bir fiyatı var. Evet, burada ise şöyle her evin markasının tuzluk çeşitleri var. Bunların da fiyatları 7 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise şöyle farklı olanları var. Bunlar gerçekten de çok güzelmiş. Evet, burada ise bu şekilde olanlar var. Bunlar da böyle tane fiyatı 7 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada ise Karin arabalı mama tabağı var. Şöyle onu da göstereyim sizlere. Evet, bu şekilde arabalı, gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatı ise 15 lira. Bunlar da böyle Keramika markasından seramik oluyor pardon. Bu şekilde. Evet, burada ise dolap içi düzenleyiciler var. Bunlar da bu şekilde. Fiyatları ise 20 lira. Burada ise şöyle göstereyim. Bulaşıklık var. Şöyle göstereyim. Bu da böyle gri ve şöyle ve pembe tonlarında ve beyaz rengi de var. Fiyatları ise 20 lira arkadaşlar. Evet, burada ise katlanır ürünler var. Hobby Life markasının. Bunların da fiyatları 15 lira bu şekilde. Pembe rengi de var. Şöyle pembe rengini de göstereyim. Bunlar dediğim gibi fiyatları 15 lira arkadaşlar. Gri ve pembe tonlarında var. Burada ise katlanır akay şöyle Katlanır saplı süzgeç var. Bunun da fiyatı 16 lira. Bunlar da böyle gerçekten de çok güzelmiş. Bunlar bu şekilde. Evet, burada ise metal saklama kapları var. Sarten markasının, bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bir de böyle tekli olarak yuvarlak uzun saklama kabı var. Bu da 800 cc çapında, fiyatı ise 11 lira. Evet, burada ise şöyle yuvarlak saklama kabı var. Bu da bu şekilde, fiyatı 11 lira. Bu da bu şekilde böyle. Burada ise böyle ayaklı üçlü kaseler var. Bunların da fiyatları 7 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise metal kutular var. Şöyle göstereyim. Desenli. Bunlar da bu şekilde. Fiyatları ise 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise kabartmalı kurabiye kutuları var. Bunlar da bu şekilde şöyle farklı renk tonlarında var. Fiyatları ise 35 lira. Evet, burada ise metal tepsiler var. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Şöyle alt kısmını da göstereyim. Fiyatları ise 35 lira. Bunlar da bu şekilde. Evet, burada ise yağlıklar var. Yeşil Renga markasının bu şekilde. Bunlar da gerçekten de çok güzel. Bunların da fiyatları 23 lira arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Evet, burada ise emaye kızartma tencereleri var. Bunları da bu şekilde, gerçekten de desenleri güzelmiş. Fiyatları ise 100 lira arkadaşlar. Bir de böyle beyaz renkte olanı da var. Evet, burada ise emaye bakraç var. Bunun da fiyatı aynı şekilde 100 lira. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Emaye yoğurt tenceresi var. Bunun da fiyatı 100 lira. Bunlar da bu şekilde. Evet, burada ise Berina katmer sacı var. Bunun da fiyatı 379 lira arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle penye, şöyle yelekler var şu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları 42 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Evet, bu hafta dediğim gibi bebek ürünleri de geliyor. Bu şöyle beşli bebek ağız mendilleri de geliyor. Bunların da fiyatları 25 lira, böyle beşli olarak satılıyor arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.